Tekrardan selamlar. Yeni bir gün, yeni bir video. Yine tilt olmacalar. Yine XP'deyiz. Neden XP'deyiz? Çünkü 90 maçlı ve 50 oranlı bir Ghost'umuz var. Neden XP'de olmayalım ki? Badang oynuyorum. Bayağıdır oynamıyorum Badang'ı. Öyle kaldı. XP bir Badang yapayım dedim. Başka hero'lar da vardı da böyle gözüm bunu kestirdi. Öyle oynayayım dedim. Bakalım neler yapacağız. Şimdi ben bununla trade'e giremem. Bu çocuk muhtemelen beni dövecek de indi bayağı. 4 olana kadar. Hatta 4 olduktan sonra bile dövebilir. Dyrroth şu an Badang'dan daha bozuk. Bildiğiniz üzere. Muhtemelen siz de farkındasınızdır. Gelirse kestiririm bunu ama Ghost'un. Ghost'un gelmesi lazım. Gel oğlum. Gel 50 oranlı Ghost'un. Ya. Sıkıntı yok diyeceğim de bu çocuk boş flash attı ve benim killimi çaldı. Artı olarak dolaşım. Bunu yaparsanız söyleyebilirler size arkadaşlar. Böyle şeyler yapmayın. Şu mesela nasıl şu oynanmaz onu gösteriyor şu an. Lane'imizi itelim. 4 olmam gerekiyor hızlı bir şekilde. Şöyle. De öldü üstüne. Çok güzel. Tamam. İlk item günahkar yalnız. Günahkar yapıyorum. Yani daha iyi olacaktır muhtemelen. Çünkü bu itemla vuruyor bu çar. Bunu azıcık dürtelim. 4 olmam gerekiyor. Şu benim 4 yapar mı? Yaptı. Bu öldü. Yo, ölmedi. Beni kesmeyeceksin değil mi kanka? Çok güzel. Biraz şansı aldık gibi. Tatlı bir kill. Base'imizi atalım. Sonra tekrar geleceğim. Gideceğim burayı. Sonra Turtle'a döneriz muhtemelen de. Jungle'ımız sıkıntı. Bu arada solo girdim. Solo video çıkartmaya çalışıyorum. Ya geçen maç çok güzel Julian videosu çıkmıştı. Kaydı açmayı unutmuşum. <laughs> Ya daha doğrusu açtım sanıyorum. Açmamışım. Açılmamış. Bilmiyorum neden. Takımıma gelen oyuncular yetmiyormuş gibi bir de. <laughs> iOS beni trollüyor. Sıkıntı yok ama yılmak yok. <laughs> Yola devam. Bunu bir daha keser miyiz diye bakıyorum. Acaba keser miyiz? Hüzünlü, hüzünlü kek. Güzellik. Kanka öyle yapıyorsun da sen... Olmaz gibi o ya.
Ha. Kalkanım dönecek. Öyle bir hareket yok bu arada maalesef. Bu alta geri çekil attı da alta geldiklerini sanmıyorum ben. Zaten gelmiyorlar da. Şöyle itelim hızlı bir şekilde. Bu kuleden gold bile alırım. Taş nasıl ultini bozmuyor? Çok güzel soru. Nasıl bozmuyor? Ultim kitle kontrollerden etkilenmediği için bozmuyordur belki dostum. Ne dedin? Belki öyle olabilir. Çok sinir oldum ya. Konuşmama yansıyor mu bilmiyorum ama şu Ghost'una aşırı sinir oldum. Jungle almam gerekiyordu video için. Yok yani asla. 90 maçı var. Oynayacak. Oynaması lazım çünkü ya. Oynamazsa olmaz Ghost'un abimiz. Şunu şöyle itelim. Daha duvara vuralım. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bedenk bildiğimiz gibi ya. Sıkıntı yok. Nerf buff yemedi sanırım. Pek takip etmedim. Burayı açabilirsek güzel olur ama buraya geliyor mudur? Gelmiyor sanırım üstte hepsi. Böyle itelim hızlı bir şekilde burayı. Tamam. Bir tur daha minyon alayım. Şu altın asayı ver bana. Full AD çıkıyorum bu arada yine. Paquito'da olduğu gibi. Paquito videomu izlemeyenler varsa ilk video. <laughs> Bir önceki video. Zaten ikinci video bu. Ya muhtemelen. İnşallah Allah izin verirse ikinci video olacak. İzlemeyenler onu da izleyebilir. Şöyle şurayı alacağım. Çocuk deneyecek muhtemelen. Ulti multi de atabilir. Hata yaptı. Böyle bir şey yaptı. Emin değilim. Şunu da alalım. Güzel. Güzel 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 güzel. Hızlı bir şekilde Turtle'a girebiliriz. Turtle'ı da aldıralım buna. Sonra altı bir daha iteceğim. Sonra lane'lere gidebilirim. Al sen bunu. Böyle şurayı tekrar itelim hızlı bir şekilde. Aslında Dyrroth'a bir kere daha pusup mu desem, pussak mı ya? Yani gelmeyebilir. Mid oynayacağım o yüzden. Odette 3 kere ölmüş. Odette'i bir daha keselim. Canlar. Yani öl dostum. Aşağı mı dönsem üste mi gitsem? En fazla farm Layla'da var şu an rakip takımda. Üste gidelim.
Dur bakalım. Ya bu çocuk açılacakmış gibi durmuyor diyecektim. Açılıyordu tam. Ulti atarsa Franco Moskova atmadı. Atamadı daha doğrusu. Moskova gitti sağ olsun. Ya bu Elo baitlemeyi de bilmiyorum. Anlamadım ki. Aslında ligim de o kadar düşük değil. Mystic'in şeyindeyim sanırım. Bu yıldız yerleştirme mi oluyordu? Yerleştirme maçlarındayım. Keserim. Derken Franco... Aa, ultisi duruyor çocuğun. Çok güzel. Ya çıkar mıyım? Çıkamadım. Çocuk ulti atmadan geriye flash atıyor Franco'yla. O da güzel dostum. Güzel hareket. Maç umarım kısa sürmez ya. Kısa sürerse çünkü sıkıntı. Ya kısa da sürmesin, çok da uzun sürmesin. Böyle 15-16 dakikalık bir oyun olsa bizim için kafi. Seyir zevki güzel olur. Şimdi. Ya hayır hayır, iptal ettim. Yanlışlıkla attım. Görmediniz onu. İptal edemedim ya. Şurada pussam gelir mi bu Odette? Hiç sanmıyorum ama. Ananı avradını gördün mü? Gördü ya. Ya <laughs> hayır. Neyse itelim şunu. Kötü oldu ya. Duvar açamadım Layla'ya. Neyse sıkıntı yok, öldü. Şunu çalar mıyım? Ah lan çalamadım. <laughs> Neyse enti. Sıkıntı yok. Bizimkiler güzel oynadı orayı. Bu arada Gus'un kötü oynamıyormuş. Başta bir tık <laughs> ben Odette'in flash'ı olabilirim. Başta bir tık laf yaptım çocuğa da. İyi, kötü oynamıyor, sıkıntı yok. Kovalar mı? Kovalamadı. Böyle bir hareketim var sana derken geri kaçtı. Benim Bene de olsa mesela o pasifi atmazdı ama rakip takımın Bene de olunca atıyor. Neyse olsun, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hala sıkıntı yok. Sakiniz. Derken bizim Moskov nalları dikti. Geri şekil atılıyor bir de bana. Tamam. Franco buraya kanca deneyebilir de çalıya deneyecek muhtemelen. Yani çalının öbür tarafına denerse eğer. Denemedi. Görüş vermeye girdi direkt. Tamam, hala sıkıntı yok. Onu sektir. Şöyle bir hasar atayım ana pasifim gelsin diyecektim. Kili biz aldık. Tamam, sıkıntı yok. Layla'nın Layla'nın flash'ı yoktu da Franco'nun ultisi var diye giremiyorum ya. Ultisi olmasa gireceğim. Bizim Chou Franco'nun ultisini almayı denese, alsa çok tatlı oyun yaparım da. Bekliyorum onu ama pek yapacakmış gibi de durmuyor. Ha. Güzel. Çok güzel oyun. Ama sen onu attın da. Böyle bir şey yapayım o zaman. Layla bu arada yavaştan vurmaya başlamış. Çocuk beni de geçmiş farmda. Ona bir fokus atmam lazım. Böyle şunu dönelim. Sonra üstü gideceğim. Şu an Lord almamız lazım bu arada ama bizimkiler pek oralı olmuyor. Ben tek başıma almam zor. Franco çünkü o kadar kötü bir oyuncu değil gibi. Bekletiyor yani ultisini. Takip eder diye düşünüyorum Lord'u. Güzel. Güzel. Hayır, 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 hayır. Yanlış yaptım. Görmediniz arkadaşlar. Sakın görmeyin. <laughs> O da ölsün. Çok güzel. Nice lan team.
Your team destroyed a turret.
Şimdi avcı darbemizi alalım.
Your team destroyed a turret.
Lord'a gideceğim.
Killing spree.
Umarım bitmez oyun. Bitmemesi lazım.
Legendary. Shut down. Your team destroyed a turret.
Şöyle şunu alalım hızlı bir şekilde. Bizim Ghost'un ölmüş.
Ally has been slain.
0-10 mu oynuyor biri? <laughs> Dyrroth'a bak. 0-10 oynuyor eleman. Burada mı? <laughs> Aynen. <laughs>
Request backup.
Güzel. Moskova abim bildiğimiz gibi. Kurtaramadım ya. Ya kurtaramazdım zaten, flash'ım da yoktu. Flash'ım olsa yine bir şeyler denerdim de.
Şimdi lanmalarını bekliyorum. Bir de flash'ımı bekliyorum. Flash'ım yok. Franco'nun ultisi dönmüş müdür acaba? Muhtemelen dönmüştür ya. Yok, bitmez bu oyun. Franco'nun ultiyi birinin yemesi lazım ya. Güzelsin Moskov. Güzelsin şu. Güzel ya, takım kötü değil. Gelin burayı. Ne yapıyorsun lan? Deliye bak. <laughs> Ya gireceğim de tek yiyeceğim kuleden. Defans item'ım yok. Atar mı birini diye bakıyorum. Yapma bunu, yapma bunu, yapma bunu. <laughs> Hayır ya. Keşke ulti bassaydım. Ulti basınca çekemiyor. Ya hatırlıyorum. Kötü oldu ya. Oyun yapmak için oyunu uzattım. Franco abim kancayı salladı, bana geldi. Layla'nın farmı güzel bu arada. Sıkıntı yani o eleman. Ona bir fokus atsam aslında oyun biter de. Ya fokus atmama da gerek yok. Şu lord'u alalım. 15-16 dakika. İyidir ya. Hoştur. Sarar. Orada alıp bitiririz. Görüş attılar. Toplan atalım şöyle. Moskova abimizin de gelmesi lazım. Üst çalıda biri olabilir. Yokmuş, güzel. Moskova abimiz alta gitmeyi tercih ediyor. Evet. İnanılmaz bir acemilik. <laughs> Sıkıntı yok, oynamıyorlar ya buraya. Derken gelip öldü. 2x inanılmaz bir acemilik. Güzelsin.
Böyle bir kaçayım. Kötü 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 kötü. Çok kötü oldu. Ölmeseydi keşke ya. Şu ölmese Word'tü bu arada da. Gerçi nereye Word'tü? Dyrroth ölmüş. Adam zaten 12 kere ölmüş.
Our turret has been destroyed.
Sıkıntı yok. 6 açayım. Moskov kötü oynamıyor bu arada. Tekrar tekrar söylüyorum ama takım güzel yani, güzel oynuyorlar. Sıkıntı yok. Benim dediğim gibi Layla'ya bir flash atmam lazım. Focus atmam lazım. Ama onun da flash'ı var. O sıkıntı. Flash'ı alınsa yine bir şeyler yapacağım da. Flash'ı da alınmıyor ki. Bakalım. Yaptın o hareketi şu. Ah lan. Ah be dostum. Moskova abime baksana. Giriyor çıkıyor, korkusu yok ya. Bir hareket yapacağım da. Ben öleceğim. Takım oynar mı bilmiyorum. Korkutuyor beni. Çok güzel. Moskova abim öldü maşallah dediğim 5 gün yaşamıyor. Bunu keselim en azından. Bizim Osman da ölmüş. Bunu da kesmemiz lazım. Tamam. Sıkıntı yok. Franco'nun da ölümsüzlüğünü aldık. Şimdi Lord'u beklememiz lazım. Bizimkiler doğana kadar. Ondan sonra alırız diye tahmin ediyorum eğer bir satış olmazsa. Ama satışlar gelmeye başladı ya. Dakika 18 oldu. Sıkıntı yani. Buraya hook dener ya o Franco. Burada pusayım. Bir Lord'a saldırı atalım. Umarım Moskova girer Lord'a. Bakalım. Görüşme aldı ya. Neyse alırız herhalde ya. Geleceklerini sanmıyorum da. Delilik yapmazlar umarım. Wilson'ın yaptığı gibi.
<laughs> Güzel smite dostum. Güzel. Satmayın orada. Satmazsanız biter oyun. Dalya'yı çıkartmam lazım benim. Bakıyorum da. Oy. Oy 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 oy. Çok tatlı tuttum ya. Böyle güzel bir hareketle bitirelim oyunu. Güzel oldu ya. O flashlar mlaşlar dönmese orada. 3'te 3, 4'te 4 akardı da. Flash mlash attılar. Sıkıntı yok ya ama. 100.7 diyor. Okey. 22K 22K yalnız. %22 hasar atmışım. %17'de hasar tanklamışım. Yani hasatın üstü <laughs> derken bizim Louis'nin hasar. Neyse sıkıntı yok. Sola girmiştim bu arada. Söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. İzlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.